Larathec'ten herkese selamlar arkadaşlar. Bugün AirPods Max'ın kutu açılımını yapacağız. Kulaklık gördüğünüz gibi korumalı bir şekilde geliyor. Pat pat poşete sarılmış. Kulaklık çantası da mevcut yanında. Yolda, sokakta herhangi bir yerde giderken herhangi bir darbeye falan maruz kaldığı zaman çizilmemesi için bir adet de kulaklık çantası mevcut. Kulaklığımızın renk seçenekleri de mevcut. Gördüğünüz gibi altın sarısı, gri rengi, siyah rengi ve bunun kırmızı rengi de mevcut. Kulaklığımız sert plastikten oluşmakta. Birazcık esnek yapısı var. Sağ ve sola doğru dönebilen başlıklara sahip. Kauçuk yapısıyla kulağınızı acıtmadan saatlerce kullanabiliyorsunuz. Aşağı yukarı kaydırarak ayarını yapabiliyorsunuz. Kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Micro U S B şarj kablomuz çıkıyor kutudan arkadaşlar. Buraya takarak şarjımızı edebiliyoruz. Herhangi bir U S B adaptöre taktığımız zaman şarjı rahatlıkla alabiliyor. A U X girişimiz ve burada hafıza kartı girişimiz var. Dilerseniz de hafıza kartınızı takarak müziklerinizi dinleyebiliyorsunuz. AirPods Max'imizin kutu açılımı bu şekildeydi arkadaşlar. Sipariş vermek isterseniz açıklama kısmında bulunan WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kapıda ödeme seçeneğimiz mevcuttur. Bir iş günü içerisinde de sizlere ulaşır. İzlediğiniz için teşekkürler.